Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün paten pisti boş olduğu için Ömer bunu fırsat bilerekten tek başına kayıyor şu anda pistten. Baksanıza ne kadar hızlı kayıyor. Acayip hızlı. Yavaş düşeceksin. Hadi çık bakalım oradan aşağıya kay sonra nasıl çıkacaksın. Hii, arkadaşlar çok güçlü çıkıyor ya. Kay bakalım. Huhu, çok güzel kaydın. Bir daha. Bu yüksek yerlerden de kayabiliyor musun?
Kayamıyorum.
Kayamıyor musun? Neden?
Bak ben buradan kayabiliyorum.
Yok aşkım, niye düşesin oradan? Bir şey olmaz ki.
Yani
Düşmezsin bak, dene. Biz aşağıdan seni tutacağız, hadi dene.
Düşeyim mi?
Yok. Düşmezsin.
Ya. Anne Elis'e düşüyorum.
Niye düşesin?
O bacağımı açtım yaptım.
Evet. Sen çok güçlüsün çünkü.
Şimdi bir daha yaptım.
Şimdi bir daha yap. Aferin, ne güzel çıkıyorsun ya sen hızlı hızlı. Huu, bir daha bacağını açtın.
Şimdi bir daha tamam bekle.
Hu hu, çok hızlısın ya sen.
Anne. O da gelsin.
Kim gelsin?
O.
Orada kimse yok ki.
Hayır, Ayla gelsin.
Ayla tamam, o da gelir. Hu hu, çok güzel çıkıyorsun ya sen. Çok hızlısın. Kay hadi bakalım bir daha. Huu, bir daha bacak açtın. Acıdı mı? Spiderman geldi. Ay Spiderman yavaş ol Spiderman. O ne?
Çekirdek burada var.
Bırak bırak, pis onlar, bırak.
Kalk sen.
Bırak bırak, atma bana, atma. Hadi kay. Kay hadi kay.
Evet mi?
Aferin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Ben yok.